Ee, İmamoğlu'nun bağımsız adaylık planı olduğu söyleniyor diyor. Hakikaten olabilir mi böyle bir şey? Ee, yazdığı şey şu: Akşener tek Cumhurbaşkanı...
Ahmet Bey, ben o noktada
Bir de bir bitireyim, soruyu soracağım.
tamam, tamam özür dilerim.
Akşener tek Cumhurbaşkanı yardımcılığı ile fiili başbakanlık rolünü elde edemezse masaya İmamoğlu'nun ismini getirecek diyor. Ama Kılıçdaroğlu'na rağmen masadan İmamoğlu isminin çıkması beklenmiyor. İmamoğlu da bunun farkında. Bunun üzerine benim ismim masaya da geldi ama engellendi. Bu durumda ben de millete gidiyorum diyecek, bağımsız aday olacak deniliyor diye böyle bir şey yazmış. Böyle bir ihtimal var mı? Ee, olabilir mi? Birisi, bir konuğumuz şey dedi, böyle bir ihtimal asla yok dedi.
Ahmet Bey şöyle, ben size onu da
Kimdi onu bilmiyorum. Niye öyle dedi?
Yo, ben, ben söylüyorum yani C H P'ye rağmen, Kılıçdaroğlu adaylığına
Dursun Bey söylüyor.
ben söyleyeyim size Ahmet Bey, bakın o işin o işin aslı şu.
rağmen siyaseten vizyon sahibi bir e, İmamoğlu bunu yapmaz diyorum yani.
Zafer Şahin ne diyor?
Ha bakın, o işin aslı şu. İmamoğlu bütün bu senaryoları çalıştı Ahmet Bey. Yani çok ciddi araştırmalar yaptırdı. Eğer bu Sayın Selvi'nin bahsettiği formülü hayata geçirebilir miyim, geçirirsem ne olur? Bütün bunlara baktı ve e, bunların hayata geçmesinin çok zor olduğunu gördü. Benim de daha önceki programlarda söylediğim, bugün Sayın Dükel'in de söylediği gibi o şu anda Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adaylığını aslında istemeye istemeye de olsa kabul etmiş durumda ve C H P Genel Başkanlığı'nı elde etmeye çalışıyor. İsmail Bey'le şurada ayrışıyoruz. İsma, C H P tabanında ben e, İmamoğlu'nun genel başkanlığına vize verilmeyeceği kanaatindeyim.
O ayrı. O bir, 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 bir sonraki aşama.
Özellikle bu Karadeniz gezisi sonrasında sonrasında yaptığı açıklamalar.
Şu şeyi
Ya bir de bir de şunu söyleyeyim, yarım kalmasın, çok özür dilerim.
kalsın, kalsın konuşacağız.
Ya şimdi İsmail Bey öyle bir tablo,
Daha dur.
Şu Özkan'ın yazısı.
ama bu, bu konudan bağımsız İsmail Bey öyle bir tablo ortaya koyuyor ki ya iktidar gitmiş, başbakanlık için İmamoğlu'yla Sayın Akşener yarışıyor. Ya Allah aşkına hangi siyasi gerçeklikte siz böyle tablolar görüyorsunuz ya? Öldü bitti dediğiniz partinin oyu yüzde kırklarda, en kuvvetli Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan en karamsar anketlerde kırk yedi kırk sekizlerde. Bırakın iktidarın gitmesini, AK Parti'nin gitmesini, bir de Meral Akşener ve İmamoğlu Türk siyasetinde birinci adam olmak için yarışacak. Ya bunlar çok ayağa yere basan senaryolar değil.
Hakan Bey.
Onu da söylemiş olayım.
Şimdi bakın.
O zaman boşa konuşuyoruz yani.
Bu, bunlar, bu senaryoların, bu senaryoların tamamı e,
Necati Özkan.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey canım?
Niye ada, seçilme,
Niye boşa konuş?
bu senaryoların tamamının ayağı yere basıyor.
seçilmeyecekse ne konuşalım ya?
Onu onu ifade edeyim ben.
Şimdi Necati Özkan çok eski bir C H P'lidir. Yani kime yakınlığı ayrı bir konu. Tam bilemeyiz.
İmamoğlu'na yakın.
Efendim?
İmamoğlu'nun
İmamoğlu'na yakın.
Doğrudur.
danışmanlığını yaptı değil mi?
Danışmanı,
Evet, öyle
Kitap
meka, mekanın sahibi geldi
duyuyor. Öyle biliyoruz.
kitap kitap
diye.
Tamam, öyle biliyoruz.
yazdı değil mi bu konuyu?
Tabii tabii mekanın sahibi
Öyle biliyoruz.
Evet geldi dedi.
geldi diye tweet attı.
Ya ben genel anlamda söyledim. Ama ne kadar gerçekçi bir analiz. Bakın ne diyor? Şimdi ne diyor? Bu iktidarın kazanmış olduğunu söyleyemeyiz ama aradaki farkı büyük ölçüde kapattığını, bir dakika.
Bunu muhalif birisi söylüyor.
Ve kazanmaya yaklaştığını.
Bu işte yani bu çok gerçekçi bir analiz. Bu tür analizleri hoşlanmayan muhalifler gerçekten kaçmak isteyen muhalifler oluyor. Dolayısıyla ayağınız gerçeğe yere bassın.
Sayın Bayrakçı, buna hayır diyecek bir e, muhalif e, millet masasında bir tane siyasetçi varsa kafayı yemiş derim yani.
E ama
Bu
Anladım.
söylemler tam tersini, söylemler tam tersini söylüyor.
siyasi bir gerçek. Ama diyor ki bak şurada kıl payı da olsa muhale- muhalefet önde ama böyle giderseniz iktidar e, tekrar seçimi kazanabilir diyor. Bunun özeti bu. Biz de onu söylüyoruz zaten.
İmamoğlu'nu aday yapmazsanız
Yok öyle bir şey yok orada. Hiç adaylar bahsetmiyor.
Farkı kapat.
iması olabilir.
O biraz zorlama.
Zorlama. Peki. Siz başka türlü mü anladınız?
Yo yo yani ben e, Ekrem İmamoğlu'nun bu hevesinin devam ettiği, yani şimdi böyle e, ana, onu biraz e, zayıf görüyorum.
Bağımsız aday olabilir mi? Neden?
Yani ben şöyle bir şey, yani Ekrem İmamoğlu'nun bir e, siyaseten bir öykü yazmak üzere kendisinin de buna katkı sağlayarak bu zemini devam ettirmek istiyor.
Kendisi de yargı da biraz katkı sağlıyor.
E tabii işte katkı ama kendi de bunu bir anlamda kullanıyor.
<laughs>
Yani şimdi gittiği şeylere bakınız, e, illere bakınız, e, oradaki e, işte e, yansıtılan kampanyalara bakın.
Tamam, bir hikaye yazmak istiyor.
Her, her
Peki bütün bu adımlara bakarak belki de imza toplayarak, bağımsız aday olarak haydi meydana diyerek bir meydan okuyarak çıkabilir ya, niye bu ihtimali aman aman olmaz, hayır yapmaz asla diye elinizin tersiyle itiyorsunuz ki? Her ihtimale kapı aralıyorsunuz, bu ihtimali es geçiyorsunuz.
e, kayıp ka, kazanamayacağını düşünür e, ve o yüzden girmez. Kazanacağına emin olsa, tabii kazanacağını bilse girer.
Bir de erken bir adam adım olur. Yani daha istikrarlı.
Arkadaşlar bana, ben Ekrem İmamoğlu bana dese ki ne dersin e, aday olayım mı bağımsız?
Yok yok ben sizinle
Olma derim. Hani ama adamın kendine göre bir planı vardır.
işte genel başkanlık bir sonraki seçim filan, sen daha gençsin, önünde büyük bir siyasi istikbal var.
Hepsi kaybeder, ben size söyleyeyim.
Bu riski alma de, deriz arkadaş olarak.
Hepsi kaybeder. Masayı dağıtan adam olmuş olur. Bir e, nifak, e, o tabii tabii nifak objesine dönüşür.
Çok riskli bir hareket olur yani. Çok,
C H P'den büyük ölçüde dışlanır. Sonuçta genç bir insan, o da plan yapıyor.
yani çok riskli olur o, o hareket.
Yani çok riskli. Genel başkana rağmen yapıyor olmak, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığını e, kazanmış ve bir sonraki seçime hazırlanmış bir Ekrem İmamoğlu mudur? O hikayesi daha kuvvetli olur. Yoksa her türlü gemileri yakarak girerek mi?
İşte ben de
Ama Bülent
Ben, o, ben dolayısıyla
Mete Yarar olabilir mi?
Ecevit de Bülent Ecevit de yani er, şey rahmetli İnönü'ye rağmen e, kazanmadı mı ya?
Ama genel başkan oldu yani.
ama o yani
Ama hayır ya ona ona rağmen çık ona ona
Kongrede e, şeye, Kılıçdaroğlu'na rakip olabilir.
o, o genel başkanlık yarışı.
bakın başka başka bir şey söylüyoruz ama bakın.
Muharrem İnce gibi.
Bu partiden kopması anlamına da gelir.
Yok yok hayır. Ben ben açıkçası e, Ekrem İmamoğlu seçimi kazandığı gün itibariyle Cumhurbaşkanı pozisyonunda kendini gördüğünü ta o günlerde tartışmaya başlamıştık.
Bunu biz de söylemedik. Hatta bunu C H P'liler de söyledi. Yani sen önce belediye başkanlığına odaklan, diğer olaylara bu kadar çok fazla girme eleştirisine kim yapmıştı hatırlarsanız daha çok?
Hepimiz yapmıştık ya. Yani.
Hayır, yani C H P'liler yaptı. Yani sen önce belediye başkanlığını yap.
Evet.
Niye bu kadar uluslararası konularda
Başta genel başkanı.
Acele ediyorsun.
konuşuyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun? Siz ne değişti de bugün itibariyle Ekrem İmamoğlu'nun bundan vazgeçtiğini düşünüyorsunuz? O gün de aday değildi. O gün daha kimin aday olacağı belli değildi. Ortak aday listesi yoktu.
Bak şimdi.
iki bin on dokuzdan beri kendisini konumlandırdığını, hocam size için söylemiyorum.
Bütün hesap. Yo yo.
Ben hikayelere bakarken bir de karakterleri de unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir karakteri var.
Şimdi o, o hevesi, o konumu neydi? Sonuçta yerel seçimlerde denenen ortak aday olarak çıkmıştı. Kendince şey yaptığı, benimsediği şey, ben bunu başardım, Cumhurbaşkanlığında da başarırım. Ben ortak adayım. Benim ismimde mutabık kalın. Bu başarılamazsa ki önce genel başkanlığı, önce Cumhuriyet Halk Partisi'ni ikna etmesi gerek.
Peki o zaman ben biraz daha açayım.
Buna rağmen aday olur mu?
Açayım mı? Peki açayım o zaman. Biraz daha devam edeyim.
Olur mu sizce buna rağmen?
Mesele o.
Bakın ben biraz daha devam edeyim. Bu tartışmalar yaşanırken bir taraftan ilk kopuşunu Canan Kaftancıoğlu ile yaşadı mı? İstanbul İl Başkanı ile yaşadı mı? Yaşadı. Arkasından yaklaşık bir buçuk senedir, belki biraz daha uzun bir vadede genel merkezde büyük bir kavga içinde olduğunu kendileri konuşmuyorlar mı?
Tabii doğru. Evet.
Kendileri konuşuyorlar. İsterseniz Saraçhane'deki e, yaklaşımlara bakın, daha sonraki yaklaşımlara bakın. Bir mesafe konduğunu görmüyor muyuz? Görüyoruz. Yani bugünkü tabloda baktığınızda Ekrem İmamoğlu da Sayın Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu dönem itibariyle bir sonraki dönemde kendisinin olmayacağını, oyunda olmayacağını kendisi de görüyor. Görüyor yani. Ve bugün kurguladığını Cumhurbaşkanlığının ötesinde siyasi bir kariyer, kariyer kurgulamaya çalışıyor. Bunun C H P'de olamayacağını da düşünüyor şu anda.
Peki,
Daha önce C H P'nin içinde bu kavgayı yapma ihtimali vardı. Ama bugün itibariyle eğer Kemal Kılıçdaroğlu başta kalırsa kendisinin olmayacağını da farkında.
peki bir şey soracağım.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olduğu bir senaryoda Kemal, Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğunu kıymetsiz mi sayacak?
Ben başka, ben oturtacağını düşünüyor musunuz?
Bu, oraya, oraya oynayacak.
Yani siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı
Oraya oynayacak.
Oynar da
olduğunda
Oraya oynayacak.
Kemal Bey başkasını destekler diyor.
yani siz gidip Ekrem İmamoğlu'nu mu yapacağını düşünüyorsunuz?
Yenilir.
Niye oğlu değil mi? Evladı değil mi?
Peki e,
Kemal Bey yenilir.
Hani e, bir sürü insanın oğlu var.
Mete Bey,
Kemal Kılıçdaroğlu'nun tek oğlum var demedi ki.
Olsun canım. Yok, ben destekleyeceğini düşünüyorum.
Oğlum dedi. Ben hiç düşünmüyorum.
Belki de
Mete Yarar.
Ben hiç düşünmüyorum.
bu konuşulmuştur da yani.
Peki bir şey soracağım.
Hiç düşünmüyorum.
E, Ekrem İmamoğlu
Oğlu olan Mahkemeye gittiği gün yanında olurdu.
Gemileri yakarak.
Tamam mı? Evlat, ev, yani siz evladınızın mahkemesi olacaksınız.
Evet, sizin sorunuzun cevabını ne veriyor?
Beraat bekliyorsam
Verdi.
Evladınızın mahkemesi olacaksınız. Mahkemesinde beraat etsin veya etmesin.
hukuken ya hukuken beraat bekliyorsam gitmem.
Siz gider orada olursunuz.
Yani gemileri yakıp <coughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu bir yerde yüz bin oyla aday olur mu?
Belki de o acıyla, evladının o acısıyla yüz yüze gelmek istememiştir mahkemeye.
Yok ben <laughs> yok o biraz daha şey olur. E, film senaryosu gibi olur.
Ben biraz naif bir insanım da.
Ertesi ya
Yok, yok, tabii tabii.
Bir şey soracağım.
program bıraktı geldi yani.
İmamoğlu gemileri yakarak ya altılı masayı da bir tarafa bıraktım, C H P'yi de bir tarafa bıraktım. Çıkıyorum kardeşim, ben adayım. A'da yüz bin imza, ey halkım gel bana oy ver. Ben bu Erdoğan iktidarını ben deviririm, ben yıkarım deme cesaretini, meydan okumasını gösterebilir mi?
Bakın e, bunu yapabilmesi için yalnızca yüz bin e, imzadan öte, yüz bin imzadan öte kendisini destekleyecek de bir siyasi atmosfere de ihtiyacı var.
Evet, bu senaryo.
Var mı öyle bir atmosfer?
O siyasi atmosfer için daha zaman var. Bakın şöyle söyleyelim.
Yani seçime kadar
Tablo, ben, ben size tabloyu koyacağım. Ben tabloyu koyacağım. Öyle bir noktaya geldi ki demin e, Necati Özkan'ın gibi e, ibaresi biraz daha farklı olmaya başladı. Mesela e, anketlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu kesinleşti ve bütün anketlerde kazanamayacağı e, belirginleşti. Ve aday süreci hala devam ediyor.
varsayalım ki.
Zaten varsayım üzerine diyorum. Hani varsayım üzerine böyle bir senaryoyla gidiyorsunuz. Necati Özkan gibi birçok kişi de şey çıkmaya başladı. Buna Meral Akşener de dahil olmak üzere. Buna bir taraftan da H D P ve diğerleri de ya arkadaşlar bakın bu gidiş efendim yani şey demeye başladılar.
Biz söylemiştik demeye başladılar diyorsun.
Ya bakın e, kazanamayacağınız bir adayla giriyorsunuz sözleri ve sesleri yükselmeye başladı. Böyle bir atmosferde çıkmak başkadır.
Hmm.
Kemal Kılıçdaroğlu yüzde yüz kazanacağını e, ispatladığı bir anket sonucuna göre çıkmak fazladır, farklıdır.
Çok güzel. Hmm. Çok doğru.
Yani şunu söylemiyoruz. E, Ekrem İmamoğlu intihara meyilli demek olur o. Ama birisinin cesaret almadan da siyaset yapması da mümkün değildir.
Doğru.
Ben siyasi riski alabilir diyorum ama intihar etmez diyorum.
Çok çok, çok iyi. Bir de çok iyi anladım. Tabii tabii çok çok güzel anlat, anlattınız. Teşekkürler. Ben, ben de gayet oldum.
Bir ikna olmuş şansınız var.
Süper oldu.
Bir şey ilave edebilir miyim?
E, Zafer hemen boz.
Bir şey ilave edebilir miyim?
Zafer hemen boz. <laughs> Zafer.
Süper. Bir şey bir, bir, de, bir,
Peki buyurun.
Zafer hemen boz.
bir cümle daha söyleyeyim, sonra sözü size vereceğim. Doğru yani. Fakat benim orada teknik bir e, kafama takılan, hayır teknik bir konu var, itiraz değil.
İtirazınız var. Peki.
Dur, onu da Dursun Bey'e sorayım, sonra Hakan Bey'e geçelim. E, şimdi Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu belli oldu diyelim ki. E, bu takvime göre Kılıçdaroğlu aday oldu, anket yapıldı, bakıldı ki kaybediyor. İmamoğlu'nun aday olma ihtimali var mı takvime göre, zamanlama açısından?
Yani Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandıktan sonra, Millet İttifakı'nın adaylığı açıklandıktan sonra yani e, şeyin e, riski çok iki üç kata çıkar yani.
Peki var mı teknik olarak?
Yani siyaseten var.
Ne zamana kadar aday olunabiliyor?
Hayır. Takvim diyecek ki e, diyelim on dört Mayıs, on dört e, Nisan'a kadar adaylarınızı bildirin.
Ha, bir, bir ayı var yani.
Ya bir ay var tabii. Yani te, teknik olarak bir şey yok.
Yani Mete Yarar'ın söylediği varsayım gerçekleşebilir teknik olarak.
Ama şimdi aday açıklanmış. Altı lider, altı koldan işte bu beyannameyi
Hayır zaten ben şey diyorum, tam ter, ben tam tersi diyorum. Eğer böyle bir atmosfer oluşursa diyorum, sizin söylediğiniz zaten e, herkes destekliyorsa girmez ki zaten.
Mete Yarar'ın söylediği şey şu. A, A, Kemal Kılıçdaroğlu
Girmez ki zaten, olur mu?
ya şu
aday olmuş, altı lider arkasında, dört koldan çalışılıyor, her şey
Öyle bir şey demiyorum ki.
Tersi ne?
güzel. Asla böyle bir yola
ya orada
Hayır, tersi ne?
girmez.
Tersi ne?
orada şu ha,
Tersi, Kılıçdaroğlu aday olmuş, dört koldan çalışılıyor. Anketlere bir bakılıyor ki Erdoğan acayip alıyor götürüyor seçimi. Farkla Kılıçdaroğlu geride.
Meral Akşener itiraz ediyor.
Ya öyle bir şey olabilir mi ya?
Çoklu adayla giriliyor. Efendim?
ya, o,
Seçim takvimi başlamış, süreç, saha çalışmaları.
Hayır ama bakın.
Yani bir anda e,
Üstad ama e, bakın şöyle bir şey
Bir ay var.
şimdi orada
atlıyoruz. on üç Şubat tarihinden itibaren ne kadar zaman daha bu masa adaylığını açıklamayacak sizce?
şimdi orada olasılığı
Ne kadar daha açıklamama şansı var? Soruyorum ben size.
olasılığı bulunan senaryo şu.
on beş gün en fazla.
Efendim?
En fazla on beş.
Şu olabilir. Bakın daha önce konuştuk.
İşte onu söylüyorum. Daha zaman kalıyor arada.
Şimdi Meral Hanım çok
En fazla o kadar.
Evet.
kararlıysa, Meral Hanım çok kararlıysa e, Sayın İmamoğlu'nun C H P'den istifa edip İYİ Parti'ye geçmesi iki günlük iş. Yani yani
Ha, o tabii daha doğru.
Şimdi parti değiştirmesine de gerek yok.
o zaman e,
Gerek yok bence. Ben size başka bir senaryo.
diyor, partinin aday olması
Siz bir lafı bitirin de.
Hakan Bey'i dinleyelim. Evet.
Yavaş yavaş masa dağılmaya doğru gidiyor şu anda.
gerek var. Yoksa yüz bin imza toplaması.
Dağıtmak
Partinin aday olması
Hayır hayır
istemiyorum masayı.
için gerek var.
biz bizim için <laughs> diyorum. Ya bütün bu senaryolar dağılmaya doğru gidiyor.
Yo, geçen sefer Meral Akşener aday olduğunda da beraber ittifakta kaldılar.
O, o zaman Kılıçdaroğlu'yla yarışır yani. İkinci tur için.
İttifakta kaldılar hocam.
Peki Hakan Bey'i dinleyelim.
Şimdi bir kere bu tahlilleri yaparken şunu hatırlamak lazım.
Bağladılar burada kendilerini.
İmamoğlu olsun, Necati Özkan olsun, bunlar çok eski, Kemal Kılıçdaroğlu ne kadar muhalifse bunlar da o kadar muhalif insanlar. Yani birileri iktidarın daha fazla uzağında, birileri öyle bir şey yok.
Tabii.
Tanıyoruz. Meral Akşener de aynı durumda.
Ama Ekrem İmamoğlu o kadar eski C H P'li mi ya?
Ya onun bir önemi yok yani.
Şöyle, artık siyasi zarlar atılmış, e,
Ya iki bin sekizden beri C H P'li, evet.
Yok yok ya Necati Özkan daha uzundur da yani o kadar değildir
Bilmiyorum ya.
Ya Hakan Bey'in söylemek istediği
diye değerlendiriyorum.
artık olay netleşmiş.
bunlar için Erdoğancı diyemezsin diyor.
Ha, yani tabii tabii.
Yani bunlar karşıt.
Muhalif yani.
Şimdi bu bir.
Ha o konuda kesin canım.
İkincisi, Bu noktada, şu tam herkesin geldiği noktada ortada bir şey kalıyor. Ya, ya bakın herkesin e, önüne böyle bir fırsat her zaman gelmez. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanmışsınız. Bir özel sükse yapmışsınız. Bir de bir yasa, bir mahkeme kararı size müthiş bir avantaj sağlamış. Olağanüstü bir avantaj. Hani birileri diyor ya yok ya kanun tecavüz. Avantaj, avantaj. Tamam mı? Sabaha kadar avantaj. Çünkü o olaydan iki üç gün sonra maça gitti.
Ya ama ama
Ben naklen yayında gördüm. Maçta seyirci kıyamet koptu.
ama İsmail Bey'in söylediğini yabana
Ben izledim.
Evet.
atmayalım.
Yani küt küt yasak hale getirdi.
Diyor ki
Ne oldu?
yasaklı hale gelirse ne olacak?
Efendim başka bir şey söylüyorum, müsaade edin.
Nasıl gelecek? Nasıl gelecek ya?
Yasaklı oldu, aday olsun falan demiyorum. Bu başka bir konu ya. Onları geçtik, on kere konuştuk. Başka bir senaryo söyleyeceğim. Şimdi o noktada Ekrem İmamoğlu'na bir tek şey kalıyor. Ama üç dört partinin destekleyeceğini bile bile ama kendisi. Üç tane tarihte böyle devlet adamlığı, siyasi lafları meşhur adam var. Bu üç adamın birer lafını söyleyeceğim. Ya bu laflara itibar edecek, bir karar verecek ya da siyasi hayatını bitirecek. Çünkü her şekilde biter. Kemal Bey de onu artık yürütmez. Bilmem görevden de alınabilir. Yani bir adam, bir insan düşünün ki iktidarın da şimşeklerini çekmiş, Kemal Bey'in de şimşeklerini çekmiş. Efendim o kadar değil işte babasıyım diyor. Ya gerçekçi olalım Allah aşkına. Üç laf şu. Bir, Hannibal ne demiş? Ya bir yol yapacağız ya bir yol bulacağız. Bir, bu lafı ne derece dinleyecek? İki, Büyük İskender hangi lafa hep hayatı boyunca itibar etti? Talih cesurların yanındadır. Ve üç, en mühimi Sezar'ın bir lafı var. Rubikon ırmağını geçmeden önce. Zarlar atılmıştır dedi. Bu şu demek. Tavır belli oldu. Tavır belli olduktan sonra siyasi geleceği burada vereceği karara bağlı. Burada ist bağımsız mı olur? Bilmem İYİ Parti destekler, açık destekler, onu aday gösterir. Bilmem bağımsız oldu. Bunları bilemem.
Churchill'in bir lafı yok mu abi ya bu konuda?
Söyle.
Bilmiyorum yani, o da çok laf
Churchill'in
E ama şimdi
söylüyor.
çok cins lafları var da.
ben artık Bilge Kral olarak üç tane önemli insanla ilgili söyledi. Bir daha üstüne laf konuşacak halimiz yok.
Evet. Evet. Doğru doğru doğru.
Abi o kadar yukarıdan bağlıyorsun ki bizim hani tartışmaya şeyimiz kal,
Abi Se- Sezar'dan tutturuyor ya.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ben ne yapayım şimdi?
mecalimiz kalmıyor yemin ediyorum ya.
Churchill'in bir lafı var yani.
Bununla nasıl mücadele edebiliriz ki? Büyük İskender, Sezar, Hannibal.
Sezar.
Churchill'in bir lafı var. Diyor ki biz ne yapalım diyor.
Hay bir de onlarla yaşamış gibi anlatıyorsun yemin ediyorum.
Bu asırda Mustafa Kemal Atatürk gibi bir liderle savaştık diyor. Kaybetmek zorunda kaldık diyor yani.
Ya neticede böyle bir fırsat.
Bağlama oturmadı ama güzel söylemiş.
Şimdi bu fırsatı Mansur Yavaş kaçırmış gibi gözüküyor açıkçası.
Tabii tabii evet.
Çok geri durdu. Ha belki temkinliydi.
Çanakkale.
Şuydu buydu yani elli türlü açıklanabilir. Belki bu tavrı sayesinde bir daha Ankara'dan aday gösterilecek falan. Bunlar ayrı konular.
Churchill'in lafını söyleyeyim mi?
Ama aynı şey Ekrem İmamoğlu için geçerli değil.